Evet, bekliyoruz. İşte hayallerimizin katili geldi.
Hayır.
Hayır mı? Herkes senden video beklerken sen...
Kim bekliyor?
Herkes, ben de bekliyorum. Sen o kadar kilometre yap. Kaçtı? Biz kaç bin kilometre yaptık?
Bu sezon mu?
Evet.
Yağmurlardan sonra ördek gibi olduyduk zaten yağmurlarda.
Yağmurlar dahil.
Dahil dört bin beş yüz çevirdik. Yağ değiştirdik işte.
O kadar kilometre yapıp sen bir tane bile video çekmedin.
Ya
Evet.
konu nereye geldi?
<laughs> Ben konuya el koymaya karar verdim.
<laughs>
Evet arkadaşlar. Ben artık konuya el koyuyorum. Yani tabii senin gibi profesyonel yol videosu belki çekemeyebilirim ama yoldaki anlarımızı tek tek çekip sizlere ifşa edeceğim. <laughs>
Ya video niye çekmedik?
Evet, niye çekmedik?
Öncelikle onu söyleyeyim. Hani herkes biliyor. Sen daha iyi biliyorsun. Yok işte kameranın pili, o su, bu su. Gerçekten hiç uğraşacak gibi bir insan değilim.
Bir de biz sanki çok doğaçlama çıktık yollara, değil mi?
Zor geliyor. Hep doğaçlama çıktık. Karaburun, Tuzla, İstanbul, Abant,
Evet.
Yalova.
Evet.
Sana bakıyorum yalnız, kameraya da bakma. O kadar uzağım işin şeyinden.
Olsun.
Ama hani dediğim gibi kameraları değiştir, pil tak, onu yap, bunu yap. Gel düzenle. Gerçekten zor işler ya. Yapanlara hakikaten helal olsun. Tekrar tekrar söylüyorum. Bir de şu var. Hani şükür çoğunlukla, hani bu yüzden şükür değil de şu an. Hani tek başımıza yolculuk yapıyoruz çoğunlukla. Bu tek başımıza yolculuk yaparken çok şükür ki hani hiç aksi bir durum, aman Allah'ım panik fren vesaire de olmayınca izleneceğini de düşünmüyorum işin açıkçası. Çünkü clickbaitlik bir durum da yok. Yapmayı da sevmiyorum.
Ama ben yolda çok eğleniyorum. Yeri geliyor kaskın içinde kendi kendime konuşurken. Yeri geliyor yolda böyle değişik hayaller kurarken. Yeri geliyor mola anlarımızda tabii, ee, ben senin kadar yola alışık olmadığım için bazen derbeder <laughs> olduğum haller de olabiliyor. Ben onun için bu hallerimizi çekmeye karar verdim.
Vallahi keyfim bilir. Benlik bir durum yok.
Yani kanalınızda bana da yer verirseniz çok sevinirim.
<laughs> O kadar.
O kadar. Şimdi ben sıfırdan kanal mı açacağım? Ama, ama olmaz ki. Bak Pan, Pandan adam. İşte ben de Pandan adamın eşi. <laughs>
Bakarız bakalım ya. Gene yan çizmeye başladım. Kıvır.
Evet, biz bu bakarız bakalımı şu an söz olarak algılıyoruz ben ve takipçilerin. Onun için o zaman ben çekmeye başlayayım.
Top sen de ben biliyorsun. Fotoğraf dahi sıkıntı bende.
O zaman herkese bir el salla. Hoşça kal de. Biz şehir içinde dahi olsa.
O zaman Fulden Hanım'ı takip etmeye devam et.
Evet, şehir içinde de olsa çekeceğim. Kendinize iyi bakın. Yakın zamanda görüşmek üzere. Benim yerime de el sallar mısın? Hoşça kalın.